Ellerin semaya açıldığı, duaların göklere yükseldiği, gönüllerin huzur ve sükûnla dolduğu yerdir mescitler. Hafız, hamele-i Kur'an'dır. Kelamullah'ı gönlünde taşıyan, elinden düşürmeyen, gönlüne düşüren, gönlünü onunla aydınlatan, Allah'ın kelamıyla hemhal olan, gecesini gündüzünü Kur'an'la geçiren,
Selamünaleyküm. Buyurun oturun çocuklar.
onu asırlardır dilden dile ulaştıran, kutlu kervanın yolcusu olan hafızın son ezberlediği sayfayı hamd ve gururla okuduğu Darüsselam odası. Her zaman şöyle denecektir: oku ve yüksel. Dünyada tertille oku. Şüphesiz senin merteben okuduğun ayetin son noktasıdır. Okumanın anlamının, geçmişle buluşmanın ve dahi kendini bulmanın yeridir kütüphane. Besmele ile başlayan günün irfanla bitmesidir. Asr-ı saadeti zamana ekleyip cennet nimetlerinin bu dünyada tattırıldığı müstesna anlar.
Niyet ettim bugünkü sabah namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala
Ört üstünü ey hafız! Hıfzınla titreyen ruhun üşümesin. Vahyin ağırlığıyla örtüsüne bürünen, her zaman Rabbi ile dertleşen nazlı bir peygamberin var senin. Fatiha ile başlar, Nas'la biter. Gözümüzden, kalbimizden nurla iner. Varlığı nimettir, yokluğu keder. Kıymetini bilenler cennete girer.
Mübarek günlerimizin, özel programlarımızın, dualarımızın, hatimlerimizin taçlandığı mekan, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açmış olduğu dört altı yaş Kur'an kursumuzda göz aydınlığı çocuklarımız Rabbimizi, Peygamberimizi, insanı ve yaratılan diğer varlıklara sevgi, saygı çerçevesinde bir bakış açısıyla yaklaşıp kainatı keşfetmeyi ahlaki değerlerimiz ışığında öğrenirler.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok kıymetli izleyicilerim, bugün sizlere inşallah Sorgun'umuzdaki Kur'an kurslarımızla ilgili faaliyetlerimizi, çalışmalarımızı anlatacağız. Sorgun'daki Kur'an kurslarımızı sizlerin daha yakından takip etmesini, tanımasını inşallah sağlamış olacağız. Sorgun Müftülüğümüze bağlı olarak dört grup Kur'an kursu eğitim ve öğretimine devam etmektedir. Bu dört grup Kur'an kursunu açacak olursak, birincisi yatılı hafızlı Kur'an kurslarımız, ikincisi dört altı yaş Kur'an kurslarımız, üçüncüsü ihtiyaç odaklı Kur'an kurslarımız, dördüncüsü de yaz Kur'an kurslarımız. Bunlardan ilki olan yatılı Kur'an kurslarımızı tanıyacak olursak, Sorgun'umuzda üç tane yatılı hafızlı Kur'an kursumuz mevcuttur. Bunlardan bir tanesi Hazreti Ayşe Yatılı Kız Kur'an kursumuzdur. Bu kursumuzda şu anda yetmiş iki öğrencimiz bulunmakta ve bu öğrencilerimizi sekiz öğreticimiz, yani Kur'an kursu hocamız eğitmektedir.
Aynı şekilde Medine Kız Kur'an kursumuz eğitim öğretimine devam ediyor. O da yatılı olarak hizmet veriyor. Bu kursumuzda altmış sekiz öğrencimiz mevcuttur. Buradaki öğrencilerimizi de yine sekiz tane Kur'an kursu hocamız eğitmekte, hafızlık eğitimini vermekte, hafız olmalarına katkı sunmaktadırlar. Üçüncü kursumuz, yani yatılı Kur'an kursumuz, Yusuf Yaman Erkek Kur'an kursumuz. Bu kursumuzda elli tane öğrencimiz eğitim görmekte. Bunların başında ise beş tane Kur'an kursu hocamız onlara yardımcı olmakta, eğitimlerini vermektedir. Yatılı Kur'an kurslarımızda Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu müfredata göre eğitim, öğretim yapılmaktadır. Kursa kayıt yaptırdıktan sonra öğrencilerimize öncelikli olarak Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okutulması öğretilmektedir. Daha sonra öğrencilerimize harflerin telaffuzu, tecvid kaideleri öğretilmektedir. Bunun yanında hafızlık öncesi öğrencilerimizin ezberlemesi gereken sureler var. İşte otuzuncu yüzün tamamının ezberlenmesi, Yasin, Tebareke gibi hafızlık öncesi ezberlemesi gereken sureleri de öğrencilerimiz hocaların nezaretinde ezberlemektedirler. Bunun yanında öğrencilerimiz temel dini bilgiler, yani siyer, ibadet, ahlak, inanç konularında eğitilmektedirler. Bunun yanı sıra Peygamber Efendimizin hadislerinin kısa olanlarından öğrencilerimize tablolar verilmekte ve bunların anlamları üzerinde hocalarımız öğrencilerimizi bilgilendirmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Hafız adlı kitaptan her sayfadan bir ayet, yani Kur'an-ı Kerim'in her sayfasından bir ayetin anlamı, tefsiri okunmakta ve bu şekilde hafızlarımız ne öğrendiklerini, neyi ezberlediklerini, neyi ezberlediklerinin anlamlarını da öğrenmektedirler. Bu yolla hafızlık tamamlandığında altı yüz ayeti kerimenin anlamından, tefsirinden, yorumundan haberdar olmuş olacaklardır. Bütün bu çalışmaların sonunda Kur'an-ı Kerim baştan sona ezberletilmekte ve ezberletildikten sonra Diyanet İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu sınava öğrencilerimiz girmekte ve buradan hafızlık diplomalarını almaktadırlar. iki bin yirmi bir yılında Sorgunumuzda otuz iki tane öğrencimiz icazet aldı.
Bunlardan yirmi tanesi kız öğrencimizdi, on iki tanesi erkek öğrencimiz. Sorgun'da Salih Paşa Camisi'nde yapılan muhteşem bir icazet töreniyle bu çocuklarımızın hafızlık icazet duaları yapıldı ve aynı şekilde diplomaları da kendilerine burada teslim edildi. Öğrencilerimiz Kur'an kursumuzda okurken aynı zamanda dışarıdan İmam Hatip Lisesi'ni de okumaktadırlar. Yani hafızlık eğitimiyle lise eğitimi aynı anda yürümekte. Hafızlık bittikten sonra İmam Hatip Lisesi de bitirilmekte ve çocuklarımızın yoluna İlahiyat Fakültesi veya diğer fakültelerle devam etmesi sağlanmaktadır. Kur'an kurslarımızda derslerin yanında çeşitli sosyal faaliyetler de yapılmaktadır. Örnek olarak belediyemizin hilal evlerinde öğrencilerimiz çinicilik çalışmaları, resim çalışmaları yapmaktadırlar. Halk eğitimden çeşitli dallarda kurslar açılmakta ve usta öğreticiler tarafından Kur'an kursu öğreticilerimiz bilgilendirilmekte ve eğitilmektedirler. Belli aralıklarla öğrencilerimiz havaların müsait olmasıyla birlikte piknik yapmaya gitmekte, çeşitli sportif faaliyetlerde bulunmaktadırlar. Yüzme havuzlarına gitmekte, termal tesislerden istifade etmektedirler. Zaman zaman kamp çalışmalarımız da olmaktadır. Öğrencilerimizin tamamı kurslarımızda yatılı olarak kalmaktadırlar. Yatılı olarak kalan öğrencilerimizin üç öğün yemeği, ara öğünleri verilmektedir. Ve öğrencilerimizin velilerinden kesinlikle kurs ücreti alınmamaktadır. Kurslarımız tamamen bedava olarak eğitim vermektedir. Kurslarımızın yemek giderleri, ısınma giderleri, aşçı giderleri, aydınlatma giderleri vesaire giderler Türkiye Diyanet Vakfı Sorgun Şubemiz tarafından hayırseverlerimizin yapmış olduğu yardımlarla karşılanmaktadır. Kurslarımızda yatakhanelerimiz, mescidimiz, kütüphanemiz, sınıflarımız, öğretici odamız, öğretmenler odamız gibi bölümler, yemekhanemiz bulunmaktadır. Bütün kurslarımız kameralı sistemle yirmi dört saat takip edilmektedir. Kur'an kurslarımıza ilkokul dördüncü sınıfı bitiren öğrencilerimiz kayıt yaptırabilmekte ve hafızlık eğitimlerine başlayabilmektedirler.
Sorgun Müftülüğümüze bağlı olarak hizmet vermekte olan kurs çeşitlerimizden ikincisi dört altı yaş grubu Kur'an kurslarımızdır. Sorgunumuzda şu anda altı tane dört altı yaş grubu Kur'an kursumuz var ve bu kurslarımız toplamda otuz sınıfla eğitim öğretimlerine devam etmektedirler. Agah Efendi Kur'an kursumuz iki sınıfıyla, Beğendik Fadime Hatun dört altı yaş grubu Kur'an kursumuz iki sınıfıyla, yine aynı şekilde Karşıyaka dört altı yaş grubu Kur'an kursumuz bir sınıfıyla, iki bin yirmi yılında hizmete açtığımız Nazmiye Taşdemir dört altı yaş grubu Kur'an kursumuz altı sınıfıyla, iki bin yirmi bir yılı içerisinde eğitim öğretime açtığımız Musa Miyase Meriç dört altı yaş grubu Kur'an kursumuz altı sınıfıyla ve yine iki bin yirmi bir yılı içerisinde hizmete açtığımız Sultan Ali Ünal dört altı yaş grubu Kur'an kursumuz on üç sınıfıyla eğitim öğretimine devam etmekte. Bu kurslarımızda toplamda üç yüz seksen beş öğrenci eğitim görmektedir. Bu kurslarımızın dört tanesi müstakildir. İki tanesi ise cami altındaki mekanların düzenlenmesiyle oluşturulmuştur. Müstakil olan kurslarımızın genişçe bahçeleri bulunmakta ve bu kurslarımız içerisinde oldukça ferah sınıflar, oyun odaları, hikaye odaları, yemekhaneler, öğretici odası, aynı şekilde idareci odası olmak üzere istenen bütün bölümler, yani resmiyetin bizden istediği bütün bölümler hazır bulunmaktadır. dört altı yaş grubu Kur'an kurslarımızda müfredat, Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı şekilde yürütülmektedir. Bu kurslarımızda öğrencilerimize Kur'an-ı Kerim'in harfleri, yani Kur'an alfabesi çeşitli şekiller eşliğinde öğretilmektedir. otuz iki farz ilahiler eşliğinde ilahilerle çocuklarımıza öğretiliyor. Değerler eğitimi hikayeler yoluyla, çeşitli dramalar yoluyla öğrencilerimize belirtilmektedir. Kur'an-ı Kerim'in yüzünden öğretilmesi sağlanmaktadır ki şu anda öğrencilerimizin yüzde doksanı Kur'an-ı Kerim yüzünden okuma becerisini kazanmış durumdalar. Bu kurslarımızda öğrencilerimize namaz duaları, namaz sureleri ezberletiliyor. Görgü kuralları uygulamalı bir şekilde öğrencilerimize veriliyor. Bu kurslarımızda öğrencilerimiz yemekhanelerinde yemeklerini yemekte ve aynı şekilde yemek duasını, uyku duasını, şükür duasını vesaire duaları ezberlemektedirler.
Aynı şekilde dört altı yaş grubunda eğitim gören öğrencilerimiz okul öncesi eğitimin gerektirdiği e, öğrencinin, çocuğun elini kullanma, efendim becerilerini geliştirme eğitimlerinde almaktadırlar. dört, beş, altı yaşındaki çocuklarımızın eğitim gördüğü dört altı yaş grubu Kur'an kurslarımızda e, velilerimizden yüz yetmiş beş T L öğrenci başına ücret almaktayız. Öksüz olan, yetim olan öğrencilerimizden para almıyoruz. Aynı şekilde durumu çok kritik olan, fakir olan velilerimizden de para talep etmiyoruz. Bu kurslarımızda öğrencilerimize alınan bu parayla birlikte bir öğün yemek verilmekte, çalıştırılan aşçının ve hizmetlilerin maaşları ödenmekte, kurslarımızın aydınlanma ve ısınma giderleri, kırtasiye giderleri karşılanmaktadır. Tabii ki alınan bu parayla kursun bütün ihtiyaçlarını karşılanması mümkün değildir. Türkiye Diyanet Vakfı Sorgun Şubemiz hayırseverlerden gelen yardımlarla yüzde yirmi beş oranında bu kurslarımızı desteklemektedir. Kurslarımıza yakında evi olanlar velilerinin gözetiminde yürüyerek ulaşım sağlıyorlar. Uzaktan, uzak mahallelerden vasıtayla, minibüslerle gelen öğrencilerimiz de bulunmaktadır. Sorgun Müftülüğümüzün her mahalleye bir dört altı yaş Kur'an kursu yapma hedefi var. Bu hedef kapsamında otuz tane sınıfa ulaşmış olduk. iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi yılında açmış olduğumuz Kur'an kurslarımızla bu sayıyı otuza kadar ulaştırmış olduk. iki bin yirmi iki yılında ise eğitime girecek olan Avni İpek Kur'an kursumuzla birlikte altı sınıf daha eklemiş olacağız. Bunun yanında Toki mahallemizde Ensar Mescidini dizayn edip iki sınıf halinde oradaki kardeşlerimizin çocuklarına, oradaki yavrularımıza da iki sınıf açmış olacağız. Böylece sınıf sayımız otuz sekize ulaşmış olacak ve bu otuz sekiz sınıfta hedefimiz sekiz yüz öğrenciye ulaşmak, sekiz yüz öğrencimizi bu kurslarımızın imkanlarından, eğitim öğretiminden faydalandırmaktır. Sorgun Müftülüğümüze bağlı olarak eğitim öğretim vermekte olan bir diğer kurs çeşidimiz ihtiyaç odaklı kurslarımızdır. Sorgun'da ihtiyaç odaklı Kur'an kursları bağlamında on tane Kur'an kursumuz bulunmaktadır. Bu on tane Kur'an kursumuzda yüz elli bir talebemiz eğitim, öğretim almaktadır. Bu kurslarımızda yetişkin kadınlar eğitim alıyorlar.
Ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlemiş olduğu müfredata göre kurs öğreticilerimiz tarafından, Kur'an kursu hocalarımız tarafından eğitimler verilmektedir. Buralarda Kur'an-ı Kerim'in yüzünden okutulması, tecvid kaidelerinin öğretilmesi, telaffuzların düzeltilmesi, temel dini bilgiler dediğimiz inanç, ibadet, ahlak, siyer derslerinin verilmesi hedeflenmektedir. Aynı şekilde bu kurslarımızda yetişkin kadınlarımız daha önceden ezberlemiş oldukları dualarını, surelerini tekrar edip yanlışlarını düzeltmekte, ezberleyemediklerinde imkanlar ölçüsünde ezberlemeye çalışmaktadırlar. Cuma günleri ise Kur'an kursu hocalarımız bu kurslarımızda bayanlara cuma sohbetleri yapmakta, çeşitli konularda soruları, yani e, kursa gelen teyzelerimizin, bacılarımızın soruları, sorunları konuşulmakta ve cevaplandırılmaktadır. Kur'an kursu çeşitlerimizden bir diğeri de yaz Kur'an kurslarımızdır. Yaz Kur'an kurslarımız okulların bitmesinden sonra yazın başlıyor ve dokuz hafta devam ediyor. Bu kurslarımızda günde üç saat ders yapılmakta. Kur'an kursu hocalarımız öğrencilerimize Diyanet İşleri Başkanlığımızın müfredatına göre eğitim vermektedir. Bu kurslarımızda Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen öğrencilerimizin Kur'an alfabesinden Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumalarının sağlanmakta, harflerin, telaffuzların düzgün bir şekilde yapılması sağlanmakta, aynı şekilde namaz duaları, namaz sureleri ezberletilmektedir. Bu kurslarımızda görgü kuralları ve çeşitli etkinlikler, sportif faaliyetler de yapılmaktadır. Bütün Kur'an kurslarımızda ve camilerimizde yaz Kur'an kurslarımız açılmakta ve velilerimizin beklentileri, öğrencilerimizin dini noktadaki ihtiyaçları karşılanmaya çalışılmaktadır. Sorgun Müftülüğümüze bağlı olan Kur'an kurslarımızda şu anda yedi yüz on altı öğrenci elli yedi sınıfımızda eğitim görmektedir. Ben Sorgun Müftüsü olarak bu kurslarımızın yapımında, yaşatılmasında emeği geçen, hayır veren bütün hayır sahiplerimize teşekkür ediyorum. Yüce Rabbim yaptıkları bu yardımın karşılığını hem bu dünyada hem de ahirette kendilerine nasip eylesin.
Aynı şekilde bu hizmetleri yaparken bizimle beraber koşturan, bizimle beraber gayret eden din gönüllüsü meslektaşlarıma, arkadaşlarıma, İmam Hatiplerimize, Kur'an kursu hocalarımıza teşekkür ediyorum. Bu tanıtım filminin yapılmasında emeği geçen, burada emeği olan bütün kardeşlerimize de yürekten teşekkür ediyorum. Peygamber Efendimizin şu hadisiyle bu videomuzu bitirmek istiyorum. Eddâllu alel hayri kefâilihi. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Yüce Rabbim bu Kur'an kurslarımızdan hayırlı nesiller yetiştirmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Kalın sağlıcakla.